Enis Kirazoğlu videosu patladı bir anda ekrana, gördünüz mü? Flashbang. Poppy Playtime Chapter iki trailer. Ooh. Ooh. Ooh.
Terrible things have happened.
Ooh. Bir oyuncak fabrikasında gece.
Where do I even begin?
Tek başına. Bir oyuncak peşinde.
You are perfect. Too perfect to lose. You're in grave danger. She's watching your every move. So you better be careful. Mommy doesn't like guests.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Bu Chapter iki bu adamlar çıkartıyor. Oğlum kırk iki milyon izlenmiş ya. Bu oyun var ya, yeni F NAF olacak ya.
Abi şunu da mı izleseks?
Çok kötü ya. İzle seks mi? Ee, oğlum kırk iki milyon ne ya? Gerçekten F NAF iki oldu bu oyun ya.
Playmate!
Millet niye saat üçte oynuyor bunu anladım yani. Hiç şaşır hiç şaşırmadım yani. Bu oyunu niye saat üçte oynuyorlar diye. Çünkü sadece altı yaşındaki bebeler saat üçte oynanan oyunları merak ediyor.
It's been so long.
Bu oyun neden bu kadar? Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz oyunlar niye patlıyor biliyor musun? Ben bunu ince ince çözdüm. <laughs> Malayı da atmayın şuna ya. <laughs> Gerçekten hiç yani. Konuşamıyorum.
Abi benim doğum günüm on dört Ekim'de, bir kutlasana.
Ya ebesinin amındaymış yani on dört Ekim de yani ne? on dört Ekim çok sonraymış, olmaz kutlamam. Ee, ne diyordum ben ya? Bak bir e, tayfa var. Game Development ekibi. Çok zekiler. Diyorlar ki oğlum çocukların sevdiği karakterleri canavar yapalım. Bak fark ettiyseniz hep oyunlar havaya uçuyor, patlıyor. F NAF da onun örneği. Ayı. Ama canavar ayı. Tüylü mavi oyuncak. Ama canavar. Yani bu kadar. Tek tek şey bu. Sivri dişleri var. Bu da, bu da bunda da bir şey var. Jump scare atıyor. Çocuklar hem sevsin hem korksun.
Bir de sonra bunun altına, böyle oyunların altına dünyanın en basic lore'unu yazıyorlar, tamam mı böyle? Ama böyle lore kavramına o kadar uzak ki oynayan insana. F NAF mesela. Hani adamlar lore yazmadı. Sonra bir yerden böyle vay be, arkasında çok derin bir hikaye varmış ya. Adamın teki seksen yedi yılında bir tane çocuğu ısırmış. Sonra o çocuk ruhunu ayıya koymuş. Vay be. Ama böyle kabak gibi ortada yani, değil mi? Hani böyle çok da derin de bir lore değil yani. Hikaye de böyle pat işte adam ısırmış falan.
Eren Tex diyor ki abicim konudan alakasız olacak ama koltuğdan memnun musun, ben de almayı düşünüyorum da.
Deliriyor insana, kafayı. Ya koltuktan memnunum ama bence şu anki fiyatı verilmez ya. Ben bunu aldığımda ee, yedi yüz lira falandı. Şu an yani bilmiyorum, gamer chair daha fiyat performans olabilir. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.